70 bilmiyorum, denesem mi acaba? Bile gelir diye düşünüyorum. Kayıyor dediğim gibi kollar. Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Kısaca bugün ne yapacağımızdan bahsetmek istiyorum. Bugün streetlifting başlangıcını yapacağım. Bunun için PR'larımı almam gerekiyor. Bugün barfiks ve dips ve bench press hareketlerinde maksimum tek tekrar olacak şekilde ağırlığı kaldırmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeceğim ki en son 10 ay önce streetlifting PR'ımı almıştım ve ondan sonra neredeyse hiç çalışma yapmadım. Hatta neredeyse değil, hiç çalışma yapmadım. Bench press'i ise baya bir 3-4 sene önce yapmıştım en son. O zaman da fitness'a gidiyordum. En son 75 kilo bench press yapmıştım. 45 kilo pull up, 50 kilo da chin up yapmıştım. Dips'te de 65 kilo yapmıştım. Şu an bunları yiyeceğim ve çok uzatmadan hadi salona geçelim.
Şuraya bir yaka yapıştırın. Omuz sakat. 14 gün kalabiliyor.
İlk set 15 kilo, şimdi 30 kilo ile devam. 40 kilo var, şimdi 50 kilo deneyeceğim. Evet beyler, artı 50'yi denedim. Demir çok kaygan. Elime tebeşir tozu sürsem de kayganlığı geçmiyor. 50'de kalacağım. Şimdi dipse devam edelim. Şimdi 20 kiloyla 2-3 tekrar attım. Şimdi sırada 40 kilo var. 2 adet 20'lik plaka. Evet dostlarım, 40 kiloyu da yaptım. Şimdi sırada 50 kilo var. Gördüğünüz gibi bir adet 10 kilo, 2 adet de 20 kiloluk plaka. Aynı zamanda barfix'i de burada deneyeceğim. Bakalım burada çıkacak mı? Burada da aslında kayıyor ama deneyeceğiz artık. Evet, 50 kilo dips oldu ama barfix çok gitmiyor. Dediğim gibi döndüğü için olmuyor. Şimdi 60 kilo deneyeceğim bakalım.
Evet, 60'ta çıktı. 70 bilmiyorum, denesem mi acaba? 60 artık zorladı. Bir düşüneceğim, ya 65 ya da 70 gireceğim. Ve son set olacak, bitireceğim. Sonra da bench press'e geçeceğiz. Evet, artı 70 çıktı. Sakatlanmamak için daha fazla gitmeyeceğim. Evet, boş barla yaptım. Boş bar yaklaşık 10 kilo civarında. Şimdi 10'ar kilo taktım. 30 kilo ile başlayacağız. Bayağı kontrolüm gitmiş çünkü bayağıdır yapmıyorum. Bakalım nasıl gidecek. Evet, 50 kilo da çıktı. Şimdi 60 kilo. İyice sırada 70 kilo var. Şimdi 80 kiloyu deniyorum. Yaparsam yeni PR'ım. Şimdi 90 kilo deneyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Evet, 90 kilo çıktı. Bayağı bir yaptığımda dengesizlik hissediyorum. Bu yüzden iyi oldu yani. Yoksa gücümde bir problem yok. Şu an belki bir ay çalışsam 100 kilo bile gelir diye düşünüyorum. Şu anlık 90 bench press, 70 dips ve 50 diyelim barfiks. O barfiks için bir şey bulacağım çünkü bayağı kayıyor dediğim gibi kollar. Evet beyler, fitness'ta ilk günümü de bitirdim. Kiloları gördünüz kendinizde. Şimdi devam edeceğiz. Bulk'tayız zaten. İlk gün bir şeyler karışık, ortaya karışık bir şeyler yaptım. Burada şu an böyle. Zaten çok fazla pump ile uğraşmadım. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi evde devam vloga. Evet dostlarım, kısa bir değerlendirme yapalım. Şu an eve gidiyorum. 50 kilo barfix'i sayacağım. Yani yarışma standartı da sayılmaz. Ancak kendim için yapmış sayacağım. Barfix hariç 70 kilo dips yaptım. Bu da eski PR'ımı geçtim. Hiç dips çalışmamama rağmen barfix'te de aslında öyle. Yani eğer kaymaz olsaydı barfix demiri kesinlikle 50'yi çıkarırdım diye düşünüyorum. Yani kayması bayağı şeyi etkiliyor. Bir kere doğru düzgün kavrayamıyorsun. Yani bileği kullanmamak barfix'te neredeyse %25, %30 güç kaybı bence.
Bench'te de 90 yaptım. Yani aslında beklemiyordum. Bir taraftan eskiye göre daha yüksek yapacağımı biliyordum ama bu kadar düşünmüyordum açıkçası. Yani bench'e bayağı şaşırdım. 3 sene bench yapmadım ve 75'ten son o da 2-3 ay çalışarak şu an ise 90. Aslında 100'ü de yapardım ama sakatlığa gerek yok ve de sarsıntı yaşıyorum çünkü vücudum alışık değil bench'e. Hatta 20-30 kiloda bile sarsıntı yaşıyordum. Yani o yüzden bir aya kalmaz yüzü bulur ama yüzü zorlamayacağım. Bir ara nasıl alırım bilmiyorum. Şu anlık sadece çalışmaya devam edeceğim. Kilolar bu şekilde. Hedefim şu an bench 110'a çıktı. Çünkü 90 zaten rahat çıktı. Sarsıntı sıkıntısı olmasa zaten yüzde çıkardı veya biraz çalışıyor olsam. Barfix'te hedefim 70. Ama barfix'te bir çözüm üretmem gerekiyor. Çünkü barfix demiri bayağı kayıyor. Çözüm üretemezsem zor. Yani hem çalışılması hem yüksek kilo yapması zor. Dips'e ise 100 kilo zaten söylemiştim. 100 kiloyu yapacağız. Dips rahattı sadece. Dips demiri biraz genişti ve alışık değilim geniş dipse. Evdeki o kadar geniş değil. Ama güzeldi yani. Fena değildi. Sadece barfiks demiri biraz üzdü. Bu kadar kayması. Videonun başladığı yere tekrardan geri döndük. Burada da birkaç açıklama yapacağım. Sonrasında videoyu bitireceğim. Öncelikle barfix ile başlayacağım. Barfix her zaman ağırlıklı olarak bakarsak zayıf noktamdı. Yani zayıf mı aslında tam da bilmiyorum. Normalde zaten dips ve barfix arasında herkeste 20 kilo civarında fark oluyor. Benim de öyle. Ama yine de daha fazla barfix'e odaklanarak çalışacağım. Barfix'te yaşadığım en büyük sıkıntı hızlı başlangıç yapamamam. Yani skapulamın biraz güçsüz kalması. Bu yüzden de farklı bir antrenman stili uygulayacağım. Bunları zaten sizlerle devamında paylaşacağım YouTube üzerinden. Göre sizi de alıp aynı şekilde kullanabileceksiniz. Şu anda da son yemeğimi yiyorum. Gördüğünüz gibi şu an kanalda da 700 odakla 22 kişi olduk. Biliyorsunuz hedefimiz 1000 takipçi. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.